Esranur, selamlar.
Selam Hilmi.
Bugün senden Sankonline'ı dinleyeceğiz ve birazcık da girişimcilikle ilgili birkaç bilgi edineceğiz. Ama öncelikle biraz seni tanıyalım mı?
Olur. 10 senedir bu startup işlerinin içindeyim. İşte Hollanda'da bir HR Tech startup'ı kurdum. Sonra da işte yaklaşık 6 sene önce Türkiye'ye taşındım. Ve şimdi de Corporate Venture Capital, yani VC işi yapıyorum Sankonline'da. 6 sene oldu.
Kurumsal girişim sermayesi nedir? Corporate Venture Capital nedir yani?
Yani Venture Capital Türkçesi risk sermayesi. Bir fon, bir bütçemiz var ve onlarla startuplara yatırım yapıyoruz. Kurumsal ve hani normal VC ile arasındaki fark, bizim paramız bir kurumsaldan geliyor. Yani bütçemiz bir kurumsaldan geliyor. Diğer fonlar yatırımcılardan ya da yatırım yapmak isteyen kişilerden ve kurumlardan fon topluyorlar.
O zaman Sanko Holding'in yatırım fonu Sankonline'ı dinleyelim. Sankonline nedir? İlk kuruluş hikayesinden böyle biraz bahseder misin?
Evet, tabii ki. Bizim holding tarafından bu startup ve teknoloji sektörünün büyük bir ciddiyet kazandığını genel sektörlerde onun farkına vardılar. Yani bundan 10 sene önce neredeyse. Ve bununla birlikte bir fon kurmaya karar verdiler. Kendi teknoloji geliştirecekler ve teknolojiye yatırım yapalım dediler. 7 sene önce kuruldu Sankonline. 6 sene önce ekibe katıldım. Uzun dönem boyunca işte pazar yerleri, geleneksel startuplar dediğimiz işte sosyal medya, pazar yerleri gibi software as a service dediğimiz startuplara yatırım yapmaya başladık. Şimdi onu böyle bir 5 sene boyunca yaptık. Şimdi de teknoloji ilerliyor, işte sektörler değişiyor ve biz de onunla birlikte değişerek yeni fonumuzla aslında tekrar yatırım yapmaya devam ediyoruz da yeniden başlıyoruz gibi görebilirsin.
Bir detaya değinmek istiyorum. Böyle İngilizce kelimeleri kullanıyorsun ama sen yurt dışında doğup büyüdün değil mi?
Evet, yani şu an bayağı zor.
Çünkü böyle bazen yorumlar alıyoruz çok İngilizce terim kullanan kişiler olduğunda. Ama senin doğup büyüdüğün yer İngiltere diye biliyorum. Hollanda mıydı?
Hollanda, aynen. Hollanda'da büyüdüm, Amerika'da okudum ve işte Türkiye'ye taşındığımda Türkçem yok gibiydi.
Aslında senin ana dilin Türkçe değil İngilizce oluyor değil mi?
Benim ana dilim Hollandaca, Türkçe'de Flemenkçe diyorlar ona. Ondan sonra İngilizce, sonra Türkçe geliyor.
Ama işte son senelerde çok odaklandım Türkçeyi biraz öğrenmek için. Onun için elimden geldiği kadarıyla Türkçe aynen çok uğraşıyorum.
Türkçe kullanmaya çalışıyorsun.
Ama bazen böyle hani anlamını kaçırıyor bazı söyleyeceğim şeyler, biraz garipleşmeye başlıyor. Onun için İngilizce konuşuyorum bazen. Ama elimden geleni yapıyorum gerçekten.
Aslında bazen İngilizce kelimeyi kullandığında daha iyi anlatıyorsun o konuyu.
Tabii ki. Zaten teknoloji sektörünün dili İngilizce. Birçok işte stratejiler, birçok metrikler İngilizce'de hepsi. Onu Türkçe'ye çevirdiğin zaman çok farklı bir hale, yani çok farklı olmaya başlıyor.
Evet. Böylelikle bu açıklamayı da buradan bir yapmış olalım.
Aynen.
<laughs> Sankonline'a devam etmek gerekirse ne söylemek istersin?
Yani Sankonline daha yeni bahsediyordum. Yeni yatırım teziyle karşınızdayız şu an. Ve Frontier Tech alanında yatırımlar da yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz şimdi.
Bu alan hakkında biraz daha bilgi verir misin? Belki Türkçe karşılığında söyleyebilirsin.
Frontier Tech'in Türkçe karşılığı şu an Google'ı kullanmadan bilemeyeceğim. <laughs> Ben Frontier Tech diyorum çünkü biz geniş tutmaya çalışıyoruz bazı şeyleri ama aslında Deep Tech diyorlar, derin teknoloji. Ama onu biraz geniş tutmaya çalışıyoruz. Yani sadece böyle bilimsel bir altyapısı olan değil de yenilikçi ve biraz daha böyle gelecek teknolojilere odaklanan startuplar diyebiliriz. Ben sektörde derin teknoloji ve deep tech olarak daha çok biliniyor. Şimdi bu frontier tech dediğimiz ya da işte derin teknoloji dediğimiz nedir diye sorduğumuz zaman ya bu çok geniş bir alan. Yapay zeka olarak da görebilirsin, işte finansal teknolojiler olarak görebilirsin, güvenlik alanındaki teknolojileri de buna katabiliriz. Bizim Sankonline tarafında biraz odağımız şöyle olacak. Böyle yeşil teknolojiler diyelim. İşte gelecekte insanların ve gezegenimizin daha sağlıklı olabilmesi için geliştirilen teknolojilere odaklanıyoruz. Mesela yapay et startup'ı var bir tane. Laboratuvar ortamında et üretimi yapıyorlar. Mesela bunlar hepsi derin teknoloji alanına giriyor ve bizim ilgimizi çeken teknolojiler.
Startuplara ya da girişimlere diyelim. Yatırım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Yani bir girişim geldi, kapınızı çaldı. O dakikadan sonra o girişim için nasıl bir süreç başlıyor?
Bir yatırımcı olarak benim her zaman baktığım bir şey var. O da ya böyle bir şeye ihtiyaç var mı? Ve bu ihtiyaç yeterince büyük mü? Bunu her zaman söylüyorum.
Çünkü inanılmaz güzel teknolojiler geliştiriliyor, startuplar geliştiriyor ama ihtiyaç yok. Yani yeterince büyük bir kitle buna ihtiyacı yok. O zaman da bir risk sermayesi fonundan yatırım alamazsın. Çünkü biz büyük kitlelere hedefleyen startuplara yatırım yapıyoruz. İlk sorumuz bu oluyor. Sonrasında baktığımız şeyler bizim için şu an teknolojisine bakıyoruz. Yani bu gerçekten bu teknoloji nerede, gelişti mi, gelişecek mi? Ve bu ekip bunu yapabilecek mi? Ve bunu her yerde duyuyorsundur. Ekibe çok bakıyoruz. Ben biraz daha böyle, sen beni tanıyorsun zaten. Ben böyle biraz daha hedef odaklı çalışmayı severim. Yani ekibe bakıyoruz, ekibe bakıyoruz demek ne demek yani? Bu ekibin işte iş etiğine sahip mi? Söylediklerini gerçekten yapabiliyor mu? Verdiği KPI'ler veya koyduğu hedeflere ulaşabiliyor mu? Ve bunu odaklı bir şekilde yapabiliyor mu? Biraz deneyime bakıyoruz, iş tecrübesine. Eğitim de bazen çok önemli oluyor. Bazı kişiler mesela işte enerji dikeyinde çok çılgın bir eğitim almamış ama çok güzel bir deneyimi var. Bu şeylere bakıyoruz. Ekip çok önemli. Her girişim, her yatırımcı için ekip çok önemlidir. İhtiyaçtan sonra gelen ikinci önemli konu aslında. Üçüncü olarak da bizim için önemli olan global düşünebiliyor mu? Ekibin global tecrübesi veya global bir hedefi var mı? Bunun için de işte İngilizce, işte global eğitim mecburiyeti yok ama İngilizce kesin ve İngilizce de özgüvenli hissetmek yani. Bunlara bakıyoruz yani, bizim için önemli bunlar.
Peki gelen startuplarda aşağı yukarı bunların kaçını görüyorsunuz? Ya da böyle gerçekten çok fazla derecede bu sıralamayı yanlış yapan startup var mı?
Ya sıralamayı yanlış yapmak diye bir şey yok yani bence.
Ya da öncelikli olarak düşünmemek diyelim önemli olan maddeleri.
Benim en çok gördüğüm şey işte ihtiyaç var mı sorusunu cevaplayamamak. Yani çünkü çok büyük bir heyecanla bir girişime başlanıyor ve biz finansal bir getiriye baktığımız için, çünkü yatırım fonuyuz.
Günün sonunda para kazanmak zorundasınız. Bir de şey oluyor değil mi böyle startuplarda mesela bir soruna çözüm üretiyorlar deep tech ama ona para ödeyecek müşteri yok.
Evet,
Yüksek teknoloji olması sizin için bir artı mı?
tabii ki önemli ama yani bir pazarı olması gerekiyor bir uç seviyede olan bir teknolojinin. Olmadığı zaman da ya büyüme hedefini de tutturamıyorsun. Bir geleceği de olmuyor. Bunu çok görüyoruz. Yani böyle çok büyük bir heyecanla başlıyorlar, daha yeni söylediğim gibi. Çok büyük bir heyecanla bir teknoloji gelişiyor.
Ama o işte business, ticari tarafını bazen gözden yani kaçırabiliyor girişimler. O zaman da o toplantılar çok kısa oluyor yani. İhtiyaç var mı? Pazar ne kadar büyük dediğimiz zaman o toplantı çok kısalıyor. Şu çok dikkatimi çekiyor. Sunum geldiği zaman şundan başlanıyor. İşte çoğu İngilizce geldiği için İngilizce diyorum da the problem'dan başlıyor. İlk slide the problem, işte sorun. Sonra çözüm. Ondan sonra öyle gidiyor. Ama yani evet, bir soruna cevap ürettin. Onu tek yani ilerleyen slaytlarda veya hani birinci seviyede önem taşımıyor yani o. Herkes yani şeye odaklanmış biraz, işte bir sorun çözüyoruz. İşte biz girişimciyiz, sorunu çözüyoruz. Evet doğru, sorunu çözüyoruz ama o sorunun büyüklüğü bizim için çok önemli. Çok önemli. Ve ondan sonra girişimciye bakıyoruz diyoruz ya. İşte zaten ondan sonra anlamaya başlıyorsun. Bu girişimci bu sorunu çözebiliyor mu? Yani bu kadar büyük bir sorunu çözebilecek deneyimi, bazen enerjisi var mıya bakıyoruz yani. Çok büyük sorunların altından o kadar da kolay kalkılamıyor. Yani mesela örnek veriyorum Tesla. Elon Musk önce PayPal gibi büyük bir girişim kurdu. Milyarlık bir girişim kurup sattı bunu. O zaman Tesla'yı getirdiği zaman da o büyük sorunu çözebileceğine inanıyorsun. O zaman da yatırımcı olarak diyorsun ki tamam, Elon bunu yapar diyorsun. Ya kendimden örnek vereyim. Elektrikli araba startup'ı kuracağım ve yatırımcılarla gidip konuştuğum zaman bana şey derler, işte arabayla bir tecrüben var mı? Yok. Okey. Büyük çapta bir girişim kurup ve işte milyarlık dünya global çapta bir girişim kurup bunu büyütüp satmayla ilgili bir tecrüben var mı? O da yok. O zaman da tabii söylediğim gibi yine o konuşma kısa olmaya başlıyor. Bütün Hollanda'yı kapsayan ve Benelux, işte Belçika, Lüksemburg da var orada. O bölgeyi kapsayan bir startup kurdum ve sattım. Orada mesela deneyim var. Onun bir tık dışına çıkıp Avrupa'ya odaklanabilirim. O zaman mesela o alanda güven verebilirim yatırımcılara. Yani bu çok önemli. Önceki deneyimin.
Girişimlere yatırım yaptıktan sonra Sankonline olarak onlara yatırımın dışında ne tür destekler sağlıyorsunuz?
Ya tabii ki bizim holding tarafında çok ciddi ekipler var. Bizim kendi ekibimiz de çok deneyimli. Bizim hedefimiz her zaman Türkiye içerisinde kurulmuş bir girişimi global seviyeye taşımak bizim hedefimiz. Şöyle bir şey var yani girişimcilerde şunu görüyorum. Yani ben bu işi yaptım, çok iyi biliyorum ve yatırımcılar biraz dışarıda kalsın diye düşünebiliyorlar. Bunu çok görüyorsun. Ama işte biz de burada diyoruz ki bizim global deneyimimiz var. Ben zaten kendim globalden geldim.
Burada çok güzel deneyimlerimiz olduğu için çok güzel şeyler de kattık şimdiye kadar bütün önceki girişimcilerimizde. Bu da önemli bence bir girişimci için.
Esranur, hep girişimcileri konuşuyoruz. O taraftan birazcık hataları vesaire onları sunduklarınızı konuşuyoruz da biraz da yatırımcıları konuşalım. Yani sizi.
<laughs> Yatırımcıları, bizler daha iyi neler, yani bu işi daha nasıl iyi yapabiliriz mi?
Yani Türkiye'deki girişimleri destekleme açısından yatırım ekosistemi daha iyi nasıl gelişebilir? Bu sektörde gördüğün hatalar var mı yatırımcı tarafında?
Yani hatalar demeyelim bence buna ama şöyle bir şey paylaşabilirim seninle. Şimdi bizim ekosistem birkaç sene önce yoktu. Yani Hasan Aslanoba'nın bütün Erikli'den edindiği sermayeyi sektöre aktarmasıyla başladı aslında. O dönemlerde birçok girişime yatırım yaptı. Spray and pray diyoruz ona. Ya birçok dedim, 50 falan olabilir. Belki geçmiş olabilir. Ve o zamanlardaki ticket size 250-500 bin dolar arasındaydı. Tabii kur farklıydı tabii o dönemlerde. Şimdi baktığımız zaman bir noktada melek yatırımcılar çok artmaya başladı. İşte accelerator'lar kurulmaya başladı. Şimdi kurumsallar daha çok girmeye başlıyor. İşte Sankonline ilk kurumsal yatırım fonları iken şimdi birçok markanın artık fonu var. Ya şu an için mesela inanılmaz çok yatırımcı görüyorum. Yani melek yatırımcı. Daha önce hiç beklemediğimiz bölgelerden şu an melek yatırımcılar görmeye başlıyoruz. Ve bunlar startuplara yatırım yapmak istiyorlar. Yani buradaki değeri görmüşler artık. Ve gidip işte yeni bir bina kurmak istemiyorlar. Bina yapmak istemiyorlar yani bunlar. Diyorlar ki biz bu teknoloji sektöründe biz de para kazanmak istiyoruz. Biz de yatırım yapmak istiyoruz. Bu inanılmaz önemli bir gelişme. Ve bence işte söylediğimiz gibi işte neler daha iyi yapılabilir değil de bu yeni gelen yatırımcılara böyle daha iyi platformlar sunabilmemiz lazım bence var olan ekosistem olarak. Bence bunu yapsak hem girişimciler hem ekosistem için çok daha iyi olur yani. Çok daha faydalı olur. Çok daha büyük değer katarız. Yani benim mesela dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi, işte herkes çok Türkiye odaklı. Bu bir sorun değil tabii ki ama işte global bir sektör bu startup sektörü. İşte girişimciler de yatırımcılar da global düşünmesi gerekiyor. Bu önemli bir konu. Sektöre büyük startupların, yani işte unicorn dediğimiz startupların girmesi çok değerli. Çünkü onlar da işte sektörün gelişmesi ve acquisition'ların, işte satın almaların artması gerekiyor bence. Burada çok önemli bir konu var. Yani böyle neden büyük kurumsal şirketler Türkiye'deki girişimleri satın almıyorlar? Bunlara odaklanabiliriz. İşte burada gelişen teknolojinin biraz daha böyle yenilikçi olması, Türkiye'de global çapta çıkabilecek bir teknoloji, işte bir drone teknolojisi, bir araba teknolojisi, işte bir scooter teknolojisi gibi şeyler çıkabilir. Ben işte birçok üniversitenin kuluçka merkezinde çok güzel teknolojiler görüyorum. Bunların biraz daha ön planda olabilmesi lazım bence. Dikkatimi çeken şey şu. Biz pazarlamayı iyi yapamıyoruz galiba. Bence çok güzel şeyler geliştiriyoruz ama pazarlama alanında ya bilmiyorum, sanki biraz daha bir gelişime açığız ya orada. Gelişebiliriz yani pazarlamada. Kendi ülkemizi, kendi sektörümüzü ve kendi girişimlerimizi ve girişimcilerimizi de daha iyi pazarlayabiliriz bence.
Türkiye'nin dört bir yanından yatırımcıların sizin kapınızı çaldığını ve girişimlere yatırım yapmak istediğini söylediniz. Peki henüz yatırımcı olmayanlar ama startup ekosistemine girmek isteyenler ne yapmalı? Nereden başlamalı?
Yani çok basit aslında. Önce kendi kendine bir bütçe belirlemen lazım. <laughs> Ne kadar para harcayacağım bu sektöre. Ondan sonra da önemli olan konu neye yatırım yapacağım? Yani çünkü bir portfolyo oluşturuyorsun. Yani bir cüzdan oluşturuyorsun. O cüzdanın içine neler koyacağım? Yani çünkü birbiriyle alakalı olduğu zaman bütün girişimler, o girişimcilerin hepsine daha çok tavsiye de verebiliyorsun. Kendin de deneyim kazanabiliyorsun. Ve deneyim ve bilgi olduğu zaman da yaptığın yatırımlar da gittikçe iyileşiyor. Daha iyi eleyebiliyorsun startupları. Mesela işte biz daha yeni bahsettiğim gibi derin teknoloji startuplarına yatırım yapıyoruz. Ve sadece bu alanın içinde 4 tane dikeyi seçtik biz. Mobility, enerji, yani işte taşıma, enerji startupları, gıda ve biyoteknoloji, sağlık tarafındaki biyoteknolojiye yatırım yapacağız. İşte biz böyle 4 tane dikey seçtik derin teknolojinin içerisinde ve bir yatırımcı da, yani bu işe yeni başlamak isteyen yatırımcı da önce kendi kendine nereye yatırım yapmak istediğini karar verebilir. Sonra da işte önce ne yaptık? Ne kadar yatırım yapmak istediğimizi karar verdik. Sonra neye yatırım yapmak istediğimize karar veriyoruz. Sonra da deal flow, işte sana gelen startuplar çok önemli. Bunun için de bence işte melek yatırım ağları tabii ki çok değerli. Ama işte yani yatırım fonlarına da bir mail atıp işte ben bir yatırımcıyım, bu dikeylerde yatırım yapmak istiyorum. Size gelen iyi güzel yatırımlar varsa, girişimler varsa birlikte yatırım yapabiliriz diyebilirsin. Bence birçok yatırım fonu buna açıktır zaten. Ve zaten ne istediğini bildiğin zaman da bu maili atmak kolaylaşmaya başlıyor.
Ve en önemlisi aslında burada bir risk sermayesi fonu, yani VC ile birlikte yatırım yaptığın zaman o senden her zaman daha büyük bütçesi oluyor ve daha çok deneyim oluyor. Yani deneyimli yatırımcılarla birlikte yatırım yapmak her zaman daha mantıklı bence. Çünkü yeni başladığın zaman hani belirli bir eğitim süreci oluyor tabii ki. Onları atlatmış oluyorsun. Deneyimli yatırımcılarla birlikte öğreniyorsun. Onun için ilk başlarda hani böyle co-investment dediğimiz diğer yatırımcılarla birlikte yatırım yapmaya gayret göstermek lazım bence. Ya dünyanın şu anki haline baktığımız zaman gerçekçi olalım. Şu an işte bir korona krizi var. Bütün ülkelerin hepsinde bir ekonomik kriz var. Ve bunlar olduğu zaman da girişimcilik çok artıyor. Yani birçok kişi girişimciliğe soyunacak yani. Ve bunun içinde bence yani yatırımcılar için daha çok girişimci olacak. Yani daha çok fikir olacak, daha çok proje olacak yatırım yapmak için. Ama girişimciler için de rekabet ortamı artacak. Onun için bence ben her zaman şey derim, bilgi güçtür. Yani bir işe başlamadan önce yapmamız gereken şeylerden bir tanesi araştırmak. Önce araştıralım. Önce bir bakalım herkes ne yapıyor. Ama limitler içinde düşünme. Sonsuza kadar araştırma yani. Sonsuza kadar araştırmaya gerek yok. Araştıralım, ne yapmak istediğimizi kesinleştirelim, ondan sonra aksiyon alalım. Bu çok önemli. Çünkü çok kritik bir noktaya giriyoruz. Herkes girişimci olmaya çalışacak şimdi. Ve o rekabet alanında ben Türkiye'den gelen girişimcilerin daha başarılı olmasını istiyorum yani. Onun için biz Türkiye girişimcilerine zaten yatırım yapıyoruz. Bu benim size vermek istediğim önemli tüyo.